Günaydın, hoş geldin sabah güneşim. Günaydın.
Bence talih, bence şansın, bir de aşkın adresi.
Hep yanımda kalmak bir efsane, senle beraber olmak.
Ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Ben derssiz başıma dert açtım. Evet, balkonun kuş pisliğinden nefret ediyordum. Panjur yaptırdım. Şimdi bir yağmur yağıyor, bütün panjurlar çamur. Ama kafama koydum, bu sefer kesin kararlıyım. Bir vinç tutacağım. Çıkacağım, bütün çevremdeki panjurları tek tek sileceğim. Çünkü binanın dış cephesi de siyah ve hep toz belli ediyor. Mutfak panjurlarını, şunları en azından güzelce ovalarım. Ama benim aklıma tüküreyim ki o günkü o güzelim yağmurda ben niye hortum tutup da böyle püskürtmedim. Pırıl pırıl oldu her yer. O balkonun camı, mama her yer bitti. Şimdi ineceğiz, arabayı yıkayacağız. Paspaslarını dün terasta yıkamıştım, onlar kurudu. Arabayı da temizlikten sonra bir de ben kendim yıkanırsam bugünkü muhteşem temizliğim bitmiştir. Ama fark ettiniz, cuma günü temizlik yapamadım. Bu onun şeyiydi, acısıydı.
Zeycan abla diyor ki Allah razı olsun beni kırmadınız geldiniz. Diyorum ki bir tanem Allah senden razı olsun. Akşam yemeği bedavaya geldi. Şükran abla içeriden diyor ki ne güzel mutfakta batmadı. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Yok ablacığım, maalesef ki e, Rusya ve Amerika tarafından tehdit edildiğim için mecbur e, onlar bana mesaj atıyorlar. Kadir Bey kalkın saatiniz geldi diye. Ben de zoraki kalkmak zorundayım. Yoksa e, ülkem ve ailem olarak tehdit altında olduğumuz için e, bu temizliği yapmak zorundayım. Kız iyi misin sen? Kim bana zorla temizlik yaptıracak Allah'ını seversen? Yani para verseniz kimse iştahla belki bu kadar temizlik yapamaz. O insan içinden gelen bir şey abla. Evet, akşam yemeğini Zeycan ablada yedik evimiz kirlenmesin diye. Şimdi de Zeyrengem'e çaya gidiyoruz. Temiz temiz de gelir yıkanır yatarız. Evimiz batmadan bugünü de bitirdik elhamdülillah. Bir yukarıda çamaşır odam kaldı. Orayı da gece gelince güzelce temizlerim. Oh, hadi bakalım. Telefon arabaya bağlı olduğu için dediğim hiçbir şey anlaşılmamış. Dedim ki İstanbul trafiği yoğun olmasına rağmen vazgeçmeden bu yolda ilerliyoruz. Yengeme doğru inanılmaz bir trafik var ama yine de gidiyoruz efendim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ağzımızla davet ettirdik ama olsun, ben şey dedim şimdi sen yoğunsun diye dedim. Biz kendimiz çağırtıralım dedim. Bir tane, bir tane.
Sen var ya çok şerefsizsin sen, biliyor musun?
Tatlım. Ama
Bir kere de geldiği zaman bir laf söylemeden gel ne olursun.
ama onun için geliyorum zaten.
Ya dayına gelirsin ya <laughs> bir şey.
Sen yolda bana dedin ya, yengemler bu arada dışarıdaydılar, dışarıdan geldiler. Sen yolda bana dedin ya şey, sizden önce biz eve gideriz falan. Tam diyecektim tamam bir şey olmaz, dayımın evi zaten, dayım evde diyecektim. Sen telefonu yüzüme kapattın o arada.
Deseydin.
Hele yengemin gelinlik resmini aldığı çerçeve diyor ki kırk yıldan sonra bir gelinlik resmi oldu, ucuz çerçeveye koyar mıyım?
Yani. Sen, sen dua et ki aldın çarşafı altından oldu.
Nereden aldın yenge vallahi?
Şeyden kız.
Hele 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 Allah Allah'ım Allah'ım.
Zorla.
Biz yıldırım uzağa düştü.
Şimdi o dünkü yağmurda kaç tane yıldırım düşmüş dediniz?
elli.
Bir tane ya.
elli. Düşmemiş yani elli tane yıldırım olmuş.
He. elli tane gök gürül demiş, bir tane yıldırım düşmüş. Bizim aileye zaten bin dokuz yüz seksende bir kere yıldırım düştüğü için bir daha bu türlü gök olaylarında bize yıldırım ve göktaşı isabet etmiyor.
Kurban ol sen benim gibi yıldırıma.
Biz başta aldık payımızı.
Bak nasıl güzel. Hala bak elli yıldır gelip gidebildiğine göre demek çok güzel bir yıldırım.
Maşallah. Ama işte o mesela gök taşları da mesela doğada kaç bin yıl kalıyor, insanlar buluyor işte, hiçbir şey olmuyor.
Ee, çok e,
Ama o gök taşının düştüğü yer aynı kalmıyor bir daha.
ha.
Bizimki biraz Hiroşima'ya da benziyor ama olsun işte.
Niye öbür? Ay bir şey demiyorum neyse aman hadi.
kırk senedir kimse yeşillenemedi bizim ailede.
Bunun gibilere yüzsüz derler. Kovuldu eve geliyor.
Biz dayımıza geliyoruz. Dayım içeride.
Ben onu kovmadım.
Dayımıza
O kadar eleştirdiğine rağmen ben seni bir kere kovmadım.
Hayır.
Senin dayın var.
Sen beni nasıl kovmadın?
Kovdum mu?
Sen beni yıllar önce kovdun ya.
Ne zaman?
Aa, ay yengem her şeyi çok çabuk unutuyor. Sonra da dondurma ısmarladın ya gel dedin ya. Ne çabuk unuttun kız. Ben yolda bir kez daha karar verdim. Ben bu aileye fazlayım. Enerji olarak gerçekten fazlayım.
Niye?
O kadar iş yapmışım. Yol boyu beş tane taverna parçası açtım. Üç ön koltukta iki kere düğün yaptım. Kaynanası sanki burada birazdan bütün aileyi kesmeyecekmiş gibi. Sübhanallah, sübhanallah, eline bir tespih almış, arkada tespih çekiyor.
Yengesi geliyor.
Gelin desen,
Oo, bak.
Ya yola gidiyorsun
şş, gelin desen yünleri yumuş yıkamış, ayaklarıyla çırpmış kurutmuş yerine kaldırmış gibi kendinden geçmiş.
Yani. Yani yapmış çocuk.
Şoförümüz zaten sanki zoraki gidiyoruz, beş karış suratından yol sürdü. Ben de önde kendi kendime iki düz sünnet düğün.
Bak çocuğun sesi kesilmiş senin yüzünden. Bak hasta etmişsin çocuğu, iş yapmaktan mahvetmişsin.
Doğru, doğru. Baktı benden baş edemiyor, onun sesi gitti. Benim sesimi kesemeyince onun sesi kesildi. Şu an üstümde iki halı yıkamak daha enerji var, inan olsun.
Ben halıları ileri başladı yıkıyorum.
Hala çay vermedi bize, biliyor musunuz?
Ay bilemedim, kapıda tutacaksın çayı. Tövbe estağfurullah.
Göya yengem her gelmesinde anneme geliyormuş. Bana hiç gelmiyormuş.
Evet, evet anneni indiriyorsun. Her geliyorsun aşağı indiriyorsun.
Yemek yemek bende yedi ya Kadir.
Evet evet ben de geliyor.
He. Herkes storylere bak. Bak bakalım neredeyiz.
Evet hep benim, daha geçen benim terastaydınız.
Ay yalan söyleme.
Beş buçuk milyon da mı yap?
Zaten ancak terasa oturtursun. Başka bir yere oturturlar tabii.
E daha ne istiyorsun? Deniz gören terası çıkartmışım sizi.
Leyla. En sonun terasında.
Evet hala profiterol yemedik mi?
O da hayır, odaya sokmuyorsun.
Odaya, ay, ay gel kilitleyeyim seni odaya.
Teras geçerli değil.
Hangi odada ne var? Yaz günü ne yapacak odada acaba?
E sana ben ne yapar yaparım.
Bak halam ne diyor, bizdeydik.
Ben de. He?
Ya sen bizi on beş sene sonra şu salona aldın. O da yani şu odayı ayırdım da buraya geçmek için.
Ay o kadar o kadar yalancısın, o kadar yalancısın ki.
He he yalancıyım. Sırf salona oturmak için şu yandaki odayı mutfaktan ayırdım tadilatla.
O kadar.
Sırf şu salona oturabilir. Yoksa gene bu salonda oturmuyordum.
E ne oldu? Başına taç mı koydular? Ne oldu?
Genişlerim, dar yerlerim geniş. Ele rahatladım, ele rahatladım.
He, öyle rahatladın, öyle rahatladın.
E sen bizim oturma odasında oturunca ne oluyor?
Oturma odasında otursam iyi, sen de...
Kaç tane fotoğraf? Bacım herkes biliyor, herkes. Benim nasıl misafir ağırladığımı, nasıl sofra kurduğumu. Benim hem elimde hem dilimde hem belimde olduğunu herkes biliyor da kimsenin işine gelmiyor. Ama neyse ki bir yüce Rabbim görüyor, bir de storylerde siz görüyorsunuz. Hem Rabbim yazıyor hem ben burada kaydediyorum bak. Şimdi öbür tarafa kadar bekleyemeyeceğimiz için burada lazım olursa diye çat diye storylerden çıkartıyorum. Benim kurduğum sofralar, benim kurduğum çay saatleri, benim yaptığım tatlılar, benim getirdiklerim, benim götürdüklerim, indirdiklerim, kaldırdıklarım, yaydırdıklarım. Aman aman. <laughs>
Ne ne?
Allah seni kahretsin.
Yani ben öyle lafın sözünü eden biri değilim ama işte burnundan gelsin.
Ay şerefsiz sen. Hem de sen.
Sonra da biz de oturma odasına al. Seni oturma odamıza kilitleyeceğim. <laughs> Sen orada bir gece kal.
Bir balkona, bir de oturma odası.
<coughs> Bir de terasa. Siz hatırlıyorsunuz değil mi?
Yaptığını çok iyi biliyorum.
Tadilatta bana bir tavuklu pilav yapıp vermediler.
Bak bak.
Bunu unutmayın.
Tavuklu pilav değildi o.
Bu tavuklu pilavdı.
Hayır.
Tavuklu pilavdı.
Nohutlu pilav diye tutturmuşsun.
Ha onu yaptın yani.
Sen orayı. Hayır.
Ha onu yaptın. Nohutlu pilavı yap.
Yo yapmadım.
Bak şimdi kendi zararlı çıkacak. Bak ben unutuyorum. B on iki biraz düşük benim.
Evet.
Ben çok çabuk unutan biriyim. Ama bak hatırladım. Bana bir nohutlu pilav yapmadı ama ben ağzımı açmadım.
Ben nohutlu pilav hayatı ömrümde hiç yapmadım.
Ben ağzımı açmadım. Ne?
Hiç yapmadım.
Yapmadı.
Hiç yapmadım.
Yapmadı.
Nohut yemeği yaparım. Nohutlu pilav yapmam.
Peki. <laughs> İşine gelen de ya. Ama ben ne yaptım? Sustum, geçtim, gittim yerime.
He, ay o kadar da mazlum.
Ama onları ben oturma odasına almamışım.
Ay o kadar da mazlumsun ki onun için kırk sene konuşursun şimdi. Sen öyle bir çocuksun. Ay tanıyan tanımasan seni pahalıya alacağım ama maalesef.
Bakıyorsun değil mi? Hep içime kapanıklığımdan bunlar.
Çok iyi tanıyorsun.
Ben birazcık cazgır, edepsiz olsaydım o nohutlu pilav buraya gelirdi.
Oy hem de sen.
Ama ben içime attım, içime attım.
Hem de sen.
Arkadaşlar evet herkes ev paylaşımı soruyor da yengem evi bir toparlayıp şey yaptığında böyle büyük, şimdi kalabalığız, gelen giden çok oluyordu. Bir de nişan arifesi falan. Ondan sonra çıma
En kolay da atları değil mi anne?
Ya altları çok kolay. Allah bilir ne şeytanlık düşünüyorsun sen var ya. Sen yemin ederim baştan aşağı şeytansın. Şerefsizlik yapma.
aa, diyeceğimi yuttum. Neyse müsait bir zamanda ben eşyalarda eksiklik vardı.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin acaba?
Onların gelmesini bekliyorduk. Onlar geldi. Öncesi ve sonrası yapacağım muhakkak.
Tembelliğinden yapmadım de. Ben sana beş yüz kere dedim ki çek.
Sen benim adımla tembelliği yan yana koydun ya.
Evet.
Senden korkulur.
Evet.
Senden vallahi korkulur.
Çekmek için tembelsin.
Ay.
Ben sana diyorum gel beraber temizlik yapalım paylaş.
Ben ben korktum senden ben. Görüyorsunuz değil mi?
Yenge artık ben yengeyim yani sen.
Üç tane.
Şimdi şöyle tabii ki çok kalabalık bir aileydik ama işte ondan küs bundan küs diye diye elimizde kalanlar bunlar.
Ha, her sabah kalkıp şerefsiz yetişeceğim şaşırıyorum ben.
Enine de boyuna da dikine de her türlü idare etmek zorundayız.
Erken kalkalım mı? Ben iki saat önce kalkıyorum. Niye?
Yani vazgeçemiyoruz artık o yüzden.
Ben kahvaltı yapacağım şey yapacağım.
Biz de böyle işte iki üç gün birbirimize tükürüyoruz.
Oo sen çok... Ben kalkarım on beş dakika önce.
iki gün sonra arıyoruz.
on beş dakikadan sonra çıkıyorum ben.
Böyle bir arsızlık diz boyu.
Geceden çalışma oluyor ben.
Yüzümüzün astarı yok.
Yani sen o dokuzda mı kalkacaksın?
Biz de böyle anlaşıyoruz, ne yapalım?
yedide
Eğer birbirimizi kaybedersek daha bakacak bir
Ay
Bir tek duş alacağım, ona
şey.
vallahi başka da yok çünkü olanımız bu.
üşeniyorum sonra.
Elimizdekileri idare. Yokluk biliyoruz biz. Akraba yokluğuna düştük.
Ya.
<coughs>
Bunlar kemer bölümü herhalde senin.
Dün de yengem kendi yeğenlerini misafirliğe çağırmış ve yaprak mantı yapmış onlara.
Bunları yapmışlar orada. Yaprak mantı değil lan.
Doldurma. Ay bir de kıymalı doldurma mantısı.
Doldurma mantı. Evet, doldurma mantı yaptım.
Sonra diyor ki şey gece diyor bir midem bulandı bir midem bulandı. Diyor ki bir öldüm öğürür. Ey Allah dedim hele burnundan verir. Sen bizle yapma. Git kendi yeğenlerine yap, bugün de bize kuru çay ver.
Ben size az yedim.
Diyor ki karşıdan bu yana gözün.
Burnundan gelsin.
Vallahi biz yediysek Selma ağlama mantılarını yedik.
Burnundan gelsin.
Hiç senin mantını yemedik.
Evet. E onu da Selma'yla yaptım ben tek başıma yapmadım.
Ya. Ay bir de kidi, bir de hem benim halama yaptır, bir de kendi yeğenlerine yedir.
Evet, evet, evet.
Ama Allah ile eder bak gece yerine yatamamış. Ağrımayan başı ağrımış.
Niye hep sana mı yedireceğim?
Nerede yedi sen bize mantı yedin?
Oy sen var ya senle Allah baş etsin.
Bize de kuru çay. Ay ben sizden baş edim, Allah baş etsin.
Senle baş etsin.
Şuraya geldim ağzımın tadıyla bir oturayım. Beş dakika oturtmadılar beni ya.
Ha, ha. Devam.
Selma halam da annemle karıma vermiş el işi işi onlara da onu iş işletiyor.
Çok güzel oluyor.
Aa, bir tane daha var orada. Onu ver.
Gamze evde yoruldum diyordu.